Herkese yeniden merhabalar, ben Esra, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle çok fazla bilgi kirliliği olduğunu düşündüğüm bir konuyu paylaşmak istiyorum. Size bu videoyu çekebilmek için geçen kıştan beri bekliyorum arkadaşlar. Önce kendim deneyimlemek istedim. Zaten başlıkta da gördüğünüz gibi lazer mevzusunu konuşacağız. Bu zamanlarda çok popüler olan buz lazer mevzusunun çok fazla bilgi kirliliği yarattığını düşünüyorum. Gerçekten yakın arkadaşlarımdan başlamak isteyenlerin sadece buz lazer denildiği için bazı güzellik merkezlerine gidip buz lazere başladığını gördüm. Aslında onlar buz lazer değil. Bunu anlatacağım size. Ben nereye gidiyorum, nerelere gitmelisiniz, yani nasıl güveneceksiniz buz lazer olduğunu, bundan bahsedeceğiz. Bir de videoyu sonuna kadar izleyin. Bugün sizinle yeni bir şey de denemek istiyorum. Çok güzel. Komşum şu anda ev süpürmeye karar verdi. Kapatıp geleyim. Evet, geldim. Arkadaşlarıma anlattığımda da bu konuda nasıl bu kadar bilgi sahibisin diye sorular aldım. Dedim ki madem bu kadar bilgi sahibi olduğumu düşündüler ki ben bir şeye, bir işleme başlamadan önce, bu bir güzellik işlemi olabilir, herhangi başka bir şey olabilir. Öncelikle onu derinlemesine araştırırım. Yani bu iyi bir özellik mi, kötü bir özellik mi bilmiyorum. Mesela aynı anda, aynı dönemde lazere başladığım bir arkadaşım için yani iki ay benim araştırmamı falan bekledi herhalde, öyle diyebiliriz. Çevremdekiler için kötü olabilir ama bilmiyorum, içim böyle rahat ediyor benim. Benim ağdaya alerjim olduğunu yüz tüylerimi nasıl alıyorum videosunu izleyenler zaten biliyordur diye düşünüyorum. O yüzden ben eskiden beri ağda yaptıramıyorum. Zaten çok acı verici bir şey ve yani çoğu uzmanın da tavsiye ettiği bir şey değil arkadaşlar. Cildi arttığına ben şahit oldum. Cildin sarkmasına yol açtığı gibi problemler de yarattığını okudum. Ama tabii ki bu konuda yorum yapamıyorum. Çünkü deneyimlediğim veya çevremdeki insanların deneyimlediği bir şey değil. O yüzden biz bugün burada sadece lazeri ve tüy dökücü mevzusunu konuşacağız. Ben tüm vücut lazer paketine gidiyorum ama bu tüm vücut lazere neler dahil? Öncelikle onu söyleyeyim. Tüm vücut lazer denildiği zaman tüm bacak, yani üst ve alt bacağınız, genital bölge ve kol altınız dahil oluyor. Aslında bacakları ikiye ayırırsanız dört bölge diyebiliriz. Bacağı bir bütün halinde sayıyorsanız da üç bölge diyebiliriz. Çoğu insan için yeterli değil çünkü çoğu kadın günümüzde kollarını da alıyor. Ben de dahil olmak üzere. Göbeğini de alanlar var, belini de alanlar var. Yani ama şu kol tüyleri probleminin hepimizde olduğunu düşünüyorum. Pakete dahil etmek istemedim. Çünkü önce bir deneyimlemek istedim. Tüm vücut alayım.
Ne tepki verecek vücudum? Gerçekten azaltıyor mu ya da geçiriyor mu? Önce bunu bir deneyimleyip daha sonra kol, göbek ya da istersen bel bölgesine tekrar giderim diye düşündüm. O yüzden kollarımı başka bir yöntemle almak zorundaydım. Ve dediğim gibi A D alerjim olduğu için eskiden beri benim güvendiğim bir yöntem olan tüy dökücüyü kullanmaya devam ettim. Tüy dökücüyle alakalı da çok fazla kafalarında soru işareti olan insanlar var. Buna da biraz açıklık getirmek istiyorum. Dediğim gibi önce lazeri anlatıp daha sonra tüy dökücü mevzusuna geçmek istiyorum. Burada yeni bir ürün de var ve bunu sizinle deneyimlemek istiyorum. Dediğim gibi öncelikle lazer mevzusunu tartışıp daha sonra tüy dökücüyü anlatıp sizinle bunu ilk defa ben de deneyeceğim. Çünkü ben genellikle krem tüy dökücüleri tercih ediyorum. Kullandığım birkaç marka var. Severek kullandığım birkaç markanın içerisinde olan agiss markası. Deneyimlemem için sprey tüy dökücülerinden hediye ettim. Onlara çok teşekkür ediyorum. Buradan deneyeceğiz. Zaten ben onların krem tüy dökücülerini çok beğenerek kullanıyorum. Sprey tüy dökücü aynı etkiyi yaratacak mı? Bunu sizinle video sonunda beraber uygulayarak göreceğiz. Ben de çok heyecanlıyım. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi lütfen unutmayın diyorum ve lazer mevzusuna geçiyoruz artık. Şimdi öncelikle piyasada birkaç tane bilinen lazer var. Bunlardan bir tanesi de Türkiye'de ilk kullanılmaya başlanılan alexandrite cihazı. Ben bunu da deneyimledim arkadaşlar. Lazere çoğu kişinin çok acıyacak diyerekten başlamadığını ben biliyorum. Ben de o yüzden başlamadım. Aylarca, yıllarca başlamadım. Sonra annemle beraber alexandrite cihazın kullanıldığı bir güzellik merkezine gittik. Ve ilk seansta ne yaptım biliyor musunuz? Canım o kadar yandı ki yani o an zaten böyle bir atış yapıyor. Öyle bir koku yayılıyor ki hani böyle saç yanar veya ne bileyim bir kıl yanar falan, illa ocakta kolunuzu bir yerinizi yakmışsınızdır. Öyle bir koku yayılıyor etrafa. İnsan zaten gergin oluyor o anda. Hani hem o kokuyu çekiyorsunuz hem böyle atışları da biraz böyle seyrek olduğu için hani mesela tek bir kıl köküne dıt atıyor duruyor, atıyor bir daha duruyor falan. Ben çok korkak ve acı eşiği çok düşük bir insanım arkadaşlar. O yüzden Alexandrite'e gidenler abartıyorsun demesin. Seanstayken bana uygulamayı yapan hanımefendiye tekme attım. Tekme attım. Canım çok acımıştı. Ne yapabilirdim o anda? Gerçekten bilerek isteyerek değil. İlla canınız böyle çok fazla acıdığı zamanlarda vücudunuz refleks olarak tepki verir ya. Benim öyle oldu. O anda çok canım yandığı için zaten ben sürekli böyle havaya tekmeler atıyordum yani. Önemli değil dedi, canım acımadı dedi ama ben bir daha oraya utançtan gidemedim arkadaşlar. Zaten o kadar can acıtan bir şeyi devam ettirmek de istemedim.
O zamanlar lazer konusu bu kadar fazla insanın yaptırdığı bir şey değildi. Zaten güvenilir mi, hani yaptırsak mı diye gitmiştik annemle. Annem sanıyorum ki birkaç seans daha devam ettirip o da bıraktı. Yani pek bir etkisini göremedik. Ben de jilet almaya devam ettim ama bu konuya da bir açıklık getirmek istiyorum yeri gelmişken. Çünkü bununla alakalı farklı bir video çekmeyeceğim için burada açıklık getireyim. Jilet zannedildiği gibi tüyleri kalınlaştıran bir alet değil arkadaşlar. Senelerce kullandım. Tüylerim gerçekten siyah. Yani bir şey olsa bende olurdu diye düşünüyorum. Yaklaşık dört beş sene olacak sanırım yüzümü ben kaş jiletiyle, kaş usturasıyla alıyorum. O videoyu da merak ederseniz şuradan izleyebilirsiniz. Şuradan veya şuradan. Sanırım şuradan izleyebilirsiniz. Onda da çok güzel geri dönüşler aldığım için bu videoyu sizinle yine paylaşmak istedim. Onun dışında bunu kimler yaptırabilire gelelim. Alexandrite cihazını ya da diğer eski cihazları sarışınlara önermiyorlardı. Çünkü tüyleri görmediğini iddia ediyorlardı. Ama buz lazerde öyle bir iddiayla çıktı ki bu makinalar. Sarışınları da yaptırılabilir, bronzlaşabilirsiniz, yani yazın da yaptırılabilir gibi bir iddiayla çıktı ve bu aslında büyük bir devrim cihazlar için. Çünkü herkes kışın yaptırmak istiyordu. Güneşe çıkmamanız gerektiğini, çıkarsanız büyük ciddi güneş lekelenmelerine yol açabileceğini uzmanlar söylüyordu. O yüzden insanlar korktuğu için genellikle kışın başlıyordu. Bunda öyle bir şey yok diye düşünülüyordu. Yani bu iddia ediliyordu aslında. Ama benim gittiğim güzellik merkezine kaç kez ben gördüm, sarışın kızlar geldi. Geri çevirdiler. Yani sizin tüyünüzü görmez dediler, sizin kılınızı görmez dediler. Aslında bu bende bir soru işareti hala. Çünkü cihazın sitesinde böyle bir şey yer alırken neden benim gittiğim güzellik merkezi yapmıyor? Bu gerçekten bir soru işareti. Belki de sitesine yazılan her şey gerçek olmayabilir. Çünkü bu kişiden kişiye göre de değişen bir şey biliyorsunuz ki. Yani mesela ben arkadaşımla başladım diyorum ya, o çok daha geç etki alırken, hatta hala tam olarak benim aldığım etkiyi almamışken benim neredeyse tüylerim çıkmıyor arkadaşlar. Şu anda ben çok rahat bir dönemimdeyim. Tam zamanında başlamışım diye düşünüyorum. Ben de geçen sene sanırım Ekim ya da Kasım aylarında başlamıştım. Tam bir sene olacak. O yüzden şu anda başlamanın aslında tam sırası. Yani gelecek yaza rahat etmek istiyorsanız böyle bir şeyi düşünebilirsiniz. Zaten düşünüyorsanız bu videoyu izliyorsunuzdur herhalde. Her neyse. Bu arada ben kendi gittiğim yerin ismini vermeyeceğim. Çünkü reklam gibi algılansın istemiyorum. Zaten ben Kadıköy'de oturuyorum. Gittiğim yer Bakırköy'de. Uygun fiyatlı olduğu için orayı tercih etmiştim. Zaten denemek istiyorum diye arada ciddi farklar var çünkü arkadaşlar. Yani benim gittiğim yer mesela sekiz seansını o zamanlar, yani geçen sene iki bin liraya yaparken işte başka güzellik merkezleri üç bin beş yüz liralar, işte Etiler'de mesela işte benim o zamanlar çalıştığım yere yakın olduğu için Etiler tarafında bir yerle görüşmeye gittiğimde bana yedi bin liraya kadar bir fiyat çıkarmıştı. Lokasyondan lokasyona çok fazla fark ettiği için Ben daha güzellik merkezlerinin yoğun ve uygun fiyatlı olduğu Bakırköy'ü tercih etmiştim. Dedim ki zaten iki ayda bir gideceğim, o yüzden çok da beni etkilemez diye düşünmüştüm. Ama artık gitmek istemiyorum, o kadar yol çekmek istemiyorum açıkçası. Değiştirmek istiyorum. Tam olarak iki ay değil, yuvarlayarak söylüyorum ben ama yani şöyle dört haftada bir gitmiyorsunuz. Ayda bir gidilmiyor. Alexandrite'da İşte gidiyordunuz, iki hafta sonra bunun kontrolü oluyordu. Bir, bir sonraki iki hafta sonra tekrar seans, yani iki haftada bir tekrar tekrar gitmeniz gerekiyordu. Buz lazerde kontrol seansı diye bir şey yapılmıyor. En azından benim gittiğim yerde yapılmıyor. Seans aralıkları genellikle en azından beş hafta ara verilerek yapılıyor. Bu tabii kişiden kişiye de değişebilir. Şu anda ben mesela yedi haftada bir gidiyorum. Çünkü gerçekten ciddi bir azalma söz konusu. Mesela on gün sonra bir seansım var. İnanın şu anda inceldi derler ya, o ince tüyler bile çıkmıyor. Ben bu arada daha altıncı seansım oldum arkadaşlar. Yani sekiz seans komple bir paket veriliyor ya size. Ben işte sekiz seansı bitirdim, öyle konuşuyorum falan değil. Ben altıncı seansı bitirip bu kadar memnun olduğumu sizlerle paylaşıyorum. Bu aslında çok büyük bir mucize bu cihaz için. Bu lazerin en büyük özelliği acısız olması derler. Bu konuya bir de acı eşiği düşük olan benim tarafımdan bakalım. Hatta aynı anda beraber başladığım arkadaşımın acı eşiğinin benden çok daha yüksek olmasına rağmen ilk seansta gerçekten çok fazla acı çektim deyip beni aramasını sizlerle paylaşmam lazım. Çünkü bu söylenildiği gibi acısız, işte yattım kalktım bir şey hissetmedim falan, o tarz bir şey değil arkadaşlar. Yani o konuda sizi kandırmasın kimse. Evet, çok daha konforlu, işte Alexandrite'e gidenleriniz illaki vardır aranızdan, çok popülerdi bir ara çünkü. Yani o adam öldürüyorsa bu bıçaklıyor diyelim. Özellikle bacaklarınızın bilek kısmında, hani tüylerin daha böyle kalın çıktığı alanlarda gerçekten çok fazla acıyor. İlk seanslardan bahsediyorum. Yani şöyle söyleyeyim, ben altı seans gittiysem ilk iki seansta gerçekten çok acı çektim. Üçüncü seansa girdiğimde artık hiçbir şey hissetmiyordum. Tüyleriniz gerçekten çok fazla inceliyor ve ince tüylerde, ince tüylü olan alanlarda zaten bu acıyı hissetmiyorsunuz. Üst bacağıma neredeyse benim hiç tüy çıkmazdı. Çıkanlar da böyle çok incecik incecik çıkardı. Örneğin üst bacağıma işlem yapılırken ben gerçekten hiç hissetmiyorum. Hatta o cihazı, yani Alexandrite'da cihazı size sadece yaklaştırıp atış yapıyorlardı. Bunda cildinize dokundurarak yapıldığı için açıkçası masaj gibi bile geldi bana. O yüzden mesela kol bölgenize gideceksiniz. Ben hiç acıyacağını düşünmüyorum. Çünkü kol bölgemizdeki tüyler çok çok ince. Bacağımızdaki ya da koltuk altımızdaki kıllara göre, öyle söyleyebilirim. Yani eğer ki hiç canım acımayacak gibi bir kafayla girerseniz o seansa gerçekten çok büyük bir hayal kırıklığı yaşarsınız. Bu bence pazarlama stratejisidir. Diğer cihazı deneyimleyenler ve lazerden o cihaz yüzünden korkanlar için Korkmalarını bence engellemek için yapılan bir algı diyelim. Yani yaratılan bir algı diyebiliriz bence. Şimdi gelelim sizi kandırmasınlar dediğim konuya. Arkadaşlar buz lazer her yerde aynı buz lazer değil maalesef. Diode diye bir cihaz var. Buz lazer olmayan başka bir makine var. Bu makinenin başına buz özelliği olan bir başlık takıldığı zaman güzellik merkezleri maalesef bunu orijinal buz lazer diye pazarlıyorlar. Lütfen kanmayın. O yüzden size bunun ayrımını nasıl yapabileceğinizi şimdi anlatacağım. Bunun için de ben çok araştırma yaptım, forumları okudum. Buz başlıklı diode cihaza giden insanların yorumlarını ve memnuniyetsizliklerini de okuyup çevremden de duyduğum için bunu sizle gönül rahatlığıyla paylaşabilirim. Örneğin benim sürekli gittiğim bir tane güzellik merkezi var. Ee, isim vermeyeceğim. Yani orası bile mesela orijinal bu ya, orijinal falan diyerek satıyor bu cihazı. Öyle pazarlıyorlar ama gelin görün ki böyle bir şey yok maalesef ki. Üstünde benim dediğim markanın, yani az sonra söyleyeceğim markanın ismi bile yer almıyor. Ben cihazı görmek istiyorum öncelikle, siz de böyle yapın. Zaten cihazın sitesine girdiğinizde bütün modellerin fotoğrafları orada yer alıyor ve yani tabiri caizse mal gibi de orada markası yer alıyor arkadaşlar. O yüzden kandırılmayın lütfen. Ben geçen gün daha bir arkadaşım lazere başlamış, diode cihaza başlamış ve sorduğumda böyle bir cihaz olmadığını, farklı bir cihaz olduğunu söyledi ve ben verdiği paraya çok üzüldüm açıkçası. Bir de piyasaya göre daha ucuz olması gerekirken o orijinal olmayan cihazın maalesef çok çok daha pahalıya satıyorlar. Örneğin arkadaşım tek seans tüm vücuda yedi yüz lira vermiş ve orijinal değil. Ben sekiz seanslık bir pakete iki bin lira veriyorum. Böyle düşünebilirsiniz. Yani arada hani bir fiyat farkı var. Öbürünü işte orijinal olmayanını deneyeyim belki etki alırım demeyin. Kandırılıyorsunuz. Kandırılırsınız daha doğrusu. Bu konuya da bir açıklık getirmek istiyorum. Nereden bakabilirsiniz orijinal olup olmadığına? Bunu da paylaşayım. buz lazer nokta com diye bir site var arkadaşlar. Soprano Ice cihazının distribütörlüklerinin nerede olduğunu, nerelerde, hangi güzellik merkezlerinde bunun kullanıldığını sizinle paylaşan bir site. Şimdi hemen ben size siteyi göstermek istiyorum. buz lazer nokta com'a girdiğimizde şöyle bir sayfa karşılıyor bizi. Şurada buz lazer Klinikleri diye bir buton var. Buna tıklıyoruz. Burada size açılan sayfada zaten Türkiye'nin neredeyse her ilinde olduğunu görüyorsunuz. Buradan bir şehir seçin kısmından hemen seçiyorum. En üstte İstanbul var zaten. Daha sonra burada size cihazların nerelerde kullanıldığını, bakın zaten cihazı burada görüyorsunuz. Benim gittiğimde bu siyah cihazdan. Bunun üç tane modeli var dediğim gibi. Ben platinum olana son serisine gidiyorum. Burada bütün kliniklerin telefon numaralarını, Adreslerini, şehirlerini, her şeylerini, bütün bilgilerini görebiliyorsunuz. Lütfen eğer ki buz lazere başlamak istiyorsanız bu site haricinde ya da bu sitede yer almayan herhangi bir güzellik merkezine lazer için gitmeyin. Yani bu arada aklıma gelmişken sekiz seans lazere zaten gittim, işte şu an bitti, çıkmıyor gibi bir şey de değilmiş arkadaşlar. Yani senede bir kere tüm vücut nereye yaptırdıysanız, hangi bölgelere yaptırdıysanız senede bir kez yine girmeniz gerekiyormuş o seansa. Yani bir kere yaptırdım ömür boyu çıkmayacak gibi bir şey de söz konusu değil. Bu da duyduğum bazı bilgi kirliliği yaratan cümlelerdendi, yorumlardandı. Evet, yani lazer hakkında anlatacaklarım bu kadardı benim. Geçelim tüy dökücü mevzusuna. Neden tüy dökücülerin de iyi olduğunu iddia ediyorum. Ona bir gelelim öncelikle. Arkadaşlar ben on dört on beş yaşlarımdan beri, yani yaklaşık on senedir tüy dökücüyle kollarını alan bir insanım. Hiçbir şekilde kalınlaşma, çoğalma falan gibi problemleri yaşamadım. Korkan insanlar varsa lütfen korkmayı bırakıp tüy dökücülere abanın arkadaşlar. Çünkü hayatımda gerçekten deneyimlediğim en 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 rahat tüy alma yöntemidir. Şimdi isterseniz lafı daha fazla uzatmadan hadi gelin deneyelim. Arkadaşlar şimdi banyodayım. İşleme başlayacağım. Dediğim gibi iki tane gönderim oldu. Bu benim her zaman kullandığım bir tüy dökücü kremdi. Sizinle asıl denemek istediğim şey sprey ama ben bunları karşılaştırmak için ikisini de yan yana sıkacağım. Sizle hem etkisini göreceğiz hem yapış yapış bir hissiyat bırakıyor mu? Çünkü tüy dökücülerde benim için önemli olan şey bu. Açalım. İçinden neler çıkıyor görelim. Bu zaten bana gelirken kargoda maalesef patlamış. Diğerini size hediye edeceğim için açmıyorum. O kapalı bir şekilde size gidecek. Bunun içinden şu şekilde bir tüy dökücü spreyi çıkıyor. Daha sonra bunun içinden pompa çıkıyor ve gerçekten hiçbir işe yaramayan şu aletlerden çıkıyor. Bu biliyorsunuz bir tarafıyla sürüp bir tarafıyla da tüyleri temizlemek için yapılan bir alet. Ama gerçekten ben hiç işe yaradığını görmedim. O yüzden size de bir taktik vereceğim. Ben genelde çok da üstünde böyle bir kir falan bırakmayan bir keseyle yapıyorum bu işlemi. Yaparken zaten size göstereceğim nasıl olduğunu. Çöpümü buraya bırakıyorum ve bunun kapağını takacağım. Aa, özür dilerim. Bunun aslında yedek kapağı olarak gönderilmiş bu. Tamam, süper, çünkü bunların ağızları çok çabuk bozuluyor. Bu demek oluyor ki hani bir zaman sonra kullanmaya devam edebileceğiz. Bunu da üstüne takarak diyorum. Kapağını ayırdım. Bunu böyle bir bırakacağım ki şunu da açayım. Bunu da kutu açılımı yapalım. <laughs> İçinden bu şekilde kremi çıkıyor. Ve yine aynı alet edevattan <laughs> çıkıyor. Bunu da bir kenara koyuyorum. Bunu sadece dediğim gibi sürerken kullanacağım. Öncelikle bildiğimiz tüy dökücü kremi kullanmak istiyorum. Ben normal ciltler için olanı tercih ettim. Hassas ciltlerin içinde olanı var bunların dediğim gibi. Nerede dedin? Demedin öyle bir şey. <laughs> <laughs> Kolumu ben bayağıdır almıyorum. Şu an görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şu bölgeye küçük bir miktarda bunu sıkmak istiyorum. Sadece ben size göstermek için bunu uygulayacağım. Daha sonra kamerayı kapattıktan sonra kendimi komple bir almayı düşünüyorum. Bunu böyle tüylerimin yiyeceği şekilde dağıtıyorum. Şu diğer bilek kısmına da diğerini uygulayacağım. Şöyle önce bir çalkalayın yazıyor zaten. Çalkalıyorum dediği gibi. Çok heyecanlıyım. İlk defa böyle bir şey kullanıyorum çünkü. Gelmiyor. Bu böyle bir ürün. Bolca sıkayım ki tüylerimin hepsini alsın. Şimdi bu şekilde bunda kaç dakika bekliyoruz? Bu beş dakikalık bir işlem. Bunlar da genellikle bakalım. Bunlar da beş dakika oluyor. Bunda da dört dakika diyor. Tamam, süper. Önce bunu sürdük zaten. Ona bir bakacağız öncelikle. Şimdi sizin için bir saniye, benim için beş dakika sonra görüşürüz. Şimdi beş dakika doldu. Bakalım etkisini alabilecek miyiz? Özellikle şu sprey olandan pek emin olamıyorum. Çünkü bu yani ben kreme alışkın olduğum için yapısı bir tuhaf gibi geldi ve görüyorsunuz zaten ıslak böyle su gibi bir şey. Eğer alıyorsa, bunun gibi bir etki veriyorsa çok iyi. Çünkü bu şekilde dolaşmak beni rahatsız ediyor açıkçası normalde. Şimdi keseyi elime <laughs> taktım. Size nasıl alacağımızı gösteriyorum. Öncelikle suyu açıyorum ve keseyi bir tık ıslatıyorum. Daha sonra bildiğiniz kese işlemini uyguluyorum. Bastırarak yapıyorum ki tüyler çıksın diye. Diğer tarafa <laughs> diğer tarafa hiçbir şekilde değmeyeceğim.
Wow.
Çünkü etkisini ayrı ayrı görelim istiyorum. Arkadaşlar şimdi size karşılaştırma çekeceğim. Şurayı bir kurutayım. Şimdi şuradaki tüylere bakın. Daha sonra şuraya bakın. Normalde daha yüksek fiyatlı, daha büyük markalar biliyorsunuz ki on on beş dakika kadar tutmanızı istiyor. beş dakikada bu etkiyi almamız gerçekten çok çok güzel bir şey bence. Şimdi keseyi bir ıslatıyorum, tekrar yıkıyorum. Ve en heyecanlı olduğum kısma geçiyorum. Şimdi bunu alana kadar zaten beş dakika doldu onun içinde. Aynı şekilde buna da çok güzel bir etki aldığımı düşünüyorum. Yani o kadar böyle içimden hayır ya işe yaramayacak dedim ki şu anda şoktayım arkadaşlar, görüyorsunuz.
Gerçekten çok çok iyiymiş. Gördüğünüz gibi burası Allah'ın cezası, burası Allah'ın lütfu oldu. Gördüğünüz gibi kese tavsiye etmemin tek amacı da kolayca temizlenmesiydi. Bence tüy dökücülerde bu yöntemi kullanabilirsiniz. Zaten bence herkeste vardır diye düşünüyorum şöyle bir kese. Şimdi en önemli ikinci kritere geliyorum. Yapış yapış bir hissiyat bırakıyor mu? Çünkü ben normalde tüy dökücüyle aldığım zaman duşa girmeden o hissiyat benden geçmiyor. Şimdi onu deneyeceğim. Güzelce kuruttum. Şimdi bakıyorum. Şöyle doğrusu, yani açıkçası bunda bir tık yine yapışkan bir hissiyatı vardı ama burada o hissiyat yok arkadaşlar. Ve gerçekten çok çok beğendim. Eğer siz de bunlardan edinmek isterseniz, hangisini beğendiyseniz, ben bundan sonra hayatıma spreyle devam edeceğim diye düşünüyorum. Bunları sadece gratislerde bulabilirsiniz. Bilginiz olsun. Eğer sizler de satın almak isterseniz agiss tüy dökücü sprey.
Ve evet, size veda etmeye geri geldim arkadaşlar. Ürünleri deneyip yorumlarımı paylaştım ve lazer hakkında sizi biraz bilgilendirmek istedim. Umarım size yardımcı olabilecek bir video olmuştur. Bu arada bu tüy dökücü spreyden bana iki tane gönderilmiş. O yüzden ben bunu size hediye etmek istiyorum. Sizler de deneyimleyin istiyorum. Çünkü gerçekten çok memnun kaldım. Kremi sürmekle uğraşacağınıza bunu hemen püskürtüp beş dakika içerisinde istediğiniz sonuca ulaşabiliyorsunuz. Bu gerçekten çok büyük bir kolaylık olmuş. Gönderiler için Agiss'e çok teşekkür ediyorum. Bu arada Agiss'in bu bütün ürünlerine ve daha fazlasına gratislerden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da söyledikten sonra artık veda vakti geldi Teletabilerin. Buraya kadar izlediyseniz çok çok teşekkür ederim. Umarım işinize yarayacak bilgiler bu videoda bulmuşsunuzdur, edinmişsinizdir. Beni sevdiyseniz, desteklemek isterseniz videoyu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.